Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Gerçekten yepyeni ve çok güzel bir modelle karşınızdayız inşallah. Bu modelimizin adı Tomurcuklu Burgular Yelek Modeli. Müşterimin siparişiydi. İlk defa yaptığım bir yelek modeli ama gerçekten çok güzel bir model oldu. Krem istedi. otuz sekiz kırk bedene çeyizlik, gördüğünüz gibi önlere beşer, arkaya da dokuz uygulayacağım inşallah. Ben bu yeleği bitirdikten sonra sizlere anlatmayı düşünüyordum. Fakat malum durumlar, evdeyiz. İşlerimizi fazla yapamıyoruz. E, bitmeden bir an önce anlatayım da belki siz de benimle beraber örmek istersiniz diye düşündüm. Gördüğünüz gibi tek bir tarafını bitirdim. Kol evi ve yaka kesimi de bu şekilde yaptım. Bağlamalı lastik uyguladım sevgili örgü severler. Bağlamalı lastik örneğini anlattım. Çok da izlenen bir videom oldu. Çok da muntazam bir lastik örneği bunda da uyguladık. Bunda ilk defa uyguladığım bir şey daha var. Ben genelde bir ters ve bir düz başladım veyahut da böyle başladığım videolarıma çift kat başlama tekniğini uygulamıyordum. Ama bunda uyguladım. Şöyle de göstereyim size. Bunlarda da kusura bakmayın, kuşumu da dışarıya çıkardım. Bize yoksa model anlattırmayacaktı. Evet, dediğim gibi ilk defa, ilk defa uyguladım böyle çift kat başlama tekniğini. Bence bunda da uygulanabilir bir başlama tekniği oldu. Hoşuma gitti, deneyebilirsiniz. Araya sarmal ajur uyguladık bu modelde. Hiçbir şey yapmadım. Bir düz yaptım. Araya da sarmal ajur uyguladım. Bir farklılık oluşturdum. Model, bana gelen model buydu. Ama siz istediğiniz herhangi bir ajur uygulayabilirsiniz. Veyahut da hiç ajur uygulamadan direkt bu araları da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle yakından göstereyim. Bu modeldeki bizi en fazla zorlayacak kısım pirinç olması. Aralarının ve kenarlarının. Yine sizlere bir önerim var. Eğer bu size zor gelecekse tamamen bunları da ters olarak veyahut da haroşa olarak da uygulayabilirsiniz. Ama ben modele birebir anlatacağım. Geri uygulamalarda belki ilerleyen zamanlarda öyle de başlayarak anlatırız. Evet sevgili örgüseverler, modelimizin şu kısmı bir model on dokuz ilmekten meydana geliyor. Ben de size sadece bu modeli anlatacağım. Ne ajur kısmını anlatacağım ne de başka bir kısmını anlatacağım. Niye derseniz çünkü ajur kısmıyla beraber girdiğimiz zaman modeli biraz daha karışık duruma getirebiliriz. Ben size sadece modeli anlatayım. Uygularken siz kendi kendinize kolay gelecek şekilde yaparsınız.
Bağlama lastik örneğinden de bahsedeyim hemen modelime geçmeden önce hızlı bir şekilde. Benim bağlama lastik örneği modelim, e, videom vardı. Çok da izlenen bir video oldu. Çünkü çok güzel bir lastik modeliydi. Biraz uğraştırıyor bağlama lastik örneği fark ettiyseniz. Bunun için de pratik bağlama lastik örneğini de anlattım. Onun daha bir pratik yapılışını ve ben bu yelekte uygularken pratik bağlamalı lastik örneğini uyguladım. Bence hiçbir farkı olmadı. Zorlananlar için, ben bağlama lastik örneğini zor yapıyorum diyenler için pratik bağlama lastik örneğini de tavsiye ederim. Hemen model anlatımına geçeyim bir an önce. Şimdi bir model anlatacağımdan bahsettim. on altı, on dokuz ilmekten meydana geliyor bir modelimiz. üç tane ters yaparak ben bunu kenar ilmeği olarak düşündüm. üç tane tersi başlıyorum modelimi kurmaya. Modelimizi kurarken dediğim gibi bura pirinç. Buna dikkat edeceğiz. Bir düz yapıyorum. Bir ters yapıyorum. Tekrar bir düz yapıyorum. üç ilmeğim ne? Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar ediyorum. üç ters ilmekten sonra bir düz, bir ters, bir düz. Daha sonra üç ilmek düz. Dediğim gibi bizi zorlayacak olan bu pirinç modeli. Karıştırmamamız lazım. Hele hele model biraz açığa çıkıncaya kadar. üç tane düzden sonra yedi ilmek yine bir düz bir tersliğe gideceğim. Bir düz, bir ters, iki oldu. Bir düz, üç oldu. Bir ters, dört oldu. Bir düz, beş oldu. Bir ters, altı oldu. Bir düz, yedi oldu. Evet, yedi tane de bir ters bir düzümüzü yaptıktan sonra tekrardan üç düzümüzü yapıyoruz. Ve yine üç adet bir düz bir ters bir düz yapacağım. Bir düz, bir ters, bir düz yapacağım. Şu kenar ilmeğimi yapacağım üç adet. Bu kenar ilmeği ters olarak yapacağım. Şimdi bakın sevgili örgü severler. üç tane bir düz bir ters bir düz, bakayım ilk kurulumda şaşırtmayayım sizi. Evet, bir düz bir ters bir düz yapıyoruz üç tane. Daha sonra üç tane düz yapıyoruz. Tekrardan yine üç düzden sonra ters olarak başlıyorum. Bir ters bir düz bir ters bir düz olarak yedi tane ilmek yapıyorum. Tekrardan üç tane düz yapıyorum. üç tane düzden sonra bir düz bir ters bir düz yapıp modelimizi kuruyorum. İlk sıralar çok önemli karıştırmamak açısından. Arka sıraya geçtim. Arka sırada öndeki üç tersim düz olacak. Burası zaten kenar ilmeğim, bu modele ait değil. Model kısmına geçtiğim zaman hemen karşıma bir tane ters çıkıyor. Onu düze çevireceğiz. Düzümüzü terse çevireceğiz. Tersimizi düze çevireceğiz.
Buradaki yapmamız gereken olay bizim sevgili örgü severler, şu aradaki ve şu aradaki yedi ilmeği ve kenardaki üçer ilmekleri sürekli yön değiştireceksiniz. Önde düz olanı ters, e, ters olanı düz. Mesela ön, bu taraf ön sıraya geçtiniz. Bu sefer ters geleni düz, düz ilmek geleni terse çevireceğiz. Yani pirinç modeli uygulayacağız. Arka sırada bakın şöyle göstereyim. Arka sırada şu üç şeyimizi yaptıktan sonra, işte değiştirdikten sonra öndeki üç düzümüz üç tane ters olarak çıkıyor karşımıza. Onu üç tane ters olarak örüyorum. Onlarda bir sıkıntı yok. Ortadaki yedi ilmeği yine değiştirerek örüyorum. Tersi te, düz örüyorum. Düzü ters örüyorum. yedi ilmeği de böyle tamamlıyorum. Evet, bakın iki, dört, altı, yedi ilmek oldu. Yine üç tane ters çıkıyor karşıma. Onu da örüyorum. Daha sonra üç ilmeği yine yön değiştiriyorum. Ters, tersi düz örüyorum. Düzü ters örüyorum. Yani kenar ilmeğim arkada üç tane düz olacak. Geldik ikinci sıraya. İkinci sırada hiçbir şey yok. Ne var? Yine değiştireceğiz üç ilmeği. Bakın arkada ters yaptığım için, e, arkada düz yaptığım için öne ters düştü. Tersi düze, düzü terse çevireceğim üç ilmeği. Sürekli değiştiriyorum. üç düzümü düz olarak örüyorum. Yine yedi düzüm, yedi tane e, bir ters bir düzümü değiştirerek yapıyorum. Ters denk geldi, düze çeviriyorum. Düz denk geldi, terse. Bir önceki sırada ne yaptıysak tam tersini yapıyoruz. Arkada da önde de değiştiriyoruz. Yine üç ilmek düz geldi. Bakın ters olmuştuk, düz. Ters, düz. üç sıra ters. İkinci sıranın arkasına geçiyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra bakın ters denk geldi, düz. Yine yön değiştiriyoruz. Hem arkada hem önde bu üçer ve yedişer ilmeği değiştiriyoruz. üç tane ters denk geldi. Onu örüyorum. Yine değiştiriyorum. Bak. Düz, ters, düz, ters, düz. üç tane tersim denk geldi. Düz, ters, düz. üç tane kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Üçüncü sırada yine aynı şekilde yapacağız. Ne yaptım? Bakın ters örmüşüm. Ters geldi öne, düze çeviriyorum. Düz geldi, terse çeviriyorum. Arkada da önde de sürekli değiştiriyoruz.
Sadece şu üçer tane ilmekleri önde ne örüyorsak arkada tam tersini örüyoruz. Düzünü düz, tersini ters örüyoruz dikkat edin. Bakın ayaklar belli olmaya başladı. Arkada bir önceki sıranın aynısını yapacağız. Kenarları değiştirirken bakın ters geldi, düz, düzü ters, tersi düz. bir, iki, üç, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz. bir, iki, üç ters, düz, ters, düz. Dördüncü sırada gidiş gelişini aynı bu şekilde tamamlayacağız. Dört sırada yaptım geldim arkalı önlü. Bakın ayaklarımız belli oldu. Kenardaki üçer ve ortadaki yedi ilmeğimiz pirinç olarak örüldü. Geldim beşinci sıra. Şimdi burada ilk tomurcuğumu yapacağım. Yine yan tarafta bir şey yok. Aynı pirincimi örmeye devam edeceğim. Değiştirerek bir, iki, üç. Ortaya geldim. Bakın ters geldi üç ilmekten sonra düz, ters ve düz. üç ilmek ördüm. Çünkü yedi ilmek, üç ilmek de buradan tam ortası şu düzümüz olacak. Bu düzümüzün alt kısmından bir fıstık yapardık ya, fıstık yapacağız. bir, iki, başına doladım. üç, başına doladım. dört, başına doladım. beş kere girip çıkıyoruz. Bunu tığla da yapabilirsiniz. Tekrar şişime takıyorum. İlmek de içinde dahil olmak üzere örüyorum. Ters geldi. Hemen düze çeviriyorum. Bir tane fıstığımız oldu. Tam ortasındaki ilmeğe, hani yedi ilmek diye üç üç bıraktım. Tam ortadaki ilmeğe bir tane tomurcuk yaptım. Yine bakın kenardakileri de değiştirmeyi ihmal etmiyorum. Arkada da yine aynı şekilde sevgili örgü severler ne yapıyoruz? Pirinç olarak değiştiriyorduk. iki, üç, düz, ters, düz. Bakın tomurcuğumuzda ters olarak denk geldi. Ördüm, düz, ters ve düz. bir, iki, üç ters. Yine üç tane pirincimiz, üç de kenar ilmeğimizi yaptım. Tamamlamış oldum. Şöyle göstereyim. Evet, ilk fıstığımızı yaptık. Gelelim şimdiki meseleye. Baştan üçünü yine öreceğim. Pirinç olarak değiştirerek. Şimdi buradaki üç düz ilmekle buradaki üç ilmeği burgu yapacağım.
Çıkarıyorum altı ilmeği. Şu düz ilmekleri önden bu şişime takıyorum. Arkadan da şu ilmekleri takıp yer değiştiriyorum. Yani şu düz ilmekleri içe alırken içerideki üç ilmeği de dışarıya alıyorum. Bu sefer hiçbir şey yapmayacağım. Bu altı ilmeği de düz olarak öreceğim. Bakın altı ilmeği de düz olarak öreceğim. Orada da bakın fıstığımın ya da tomurcuğumun olduğu şeyi kaldı. Onu da ters olarak öreceğim. Düz olarak örülüm denk geldi. Şimdi yine bu üç ilmekle bu üç ilmeği yer değiştireceğim. Bu sefer çıkarıyorum altı ilmeği. Şu şişime içerideki ilmekleri takarken düz olan ilmekleri ön taraftan getirip şişime takıyorum. Yani düz olan ilmekleri ön taraftan içe getiriyorum. İçeriden de üçer ilmeği dışarıya çıkarıyorum. Burgu yaptım. Şöyle göstereyim. altı ilmeği de düz olarak ördüm. Dışarı çıktım. üç pirincim karşıma çıktı. Hemen onları da ördüm. İlk burgularımızı yaptım. Arkaya geçiyorum. Kenar ilmeğimden sonra üç ilmek pirincimi yapıyorum. altı ilmek ters denk geldi. Yine ters olarak örüyorum. üç, dört, beş, altı. Fıstığımın olduğu yerde ters olarak denk geldi. Daha sonra yine altı tane tersim denk geldi. dört, beş, altı. Bakın böylece altı, altı, on iki, on üç tane tersim ortaya denk gelmiş oldu. Kenarda üç pirincim var. Onları yine ihmal etmiyorum. Değiştirerek ördüm. Geldim ön sıraya. Ön sırada yine işlemimiz var. Nasıl bir işlemimiz var göstereyim size. üç kenar ilmeğimi ördüm. üç tane pirincimi yaptım. Dikkat edecek olsanız bu modelde bu üç tane kenarda gidenlere hiçbir şekilde bir işlem yok. Sürekli arkada önde değiştirerek devam edeceğiz. Şimdi altı tane düz ilmeğim denk geldi. Bakın. Bir tanesini öreceğim düz olarak. Ortadaki düze, bu içeriden çıkardım üç ilmekti. Bir tane tomurcuk yapacağım. iki, üç, dört ve beş. Takacağım ilmelerimi tekrardan hepsini bir o ilmekle beraber toplayacağım. Ve bir düzümü de öreceğim.
Baştaki üç düzümün bir düzünü ördüm. Ortadakine tomurcuk yaptım. Bir düz daha ördüm. Geldim şu kısma bakın. Ne yapıyorum? Bu üç. Şuradan gelen üç ve buradan gelen üç. bir. İpimi öne aldım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi ilmek. Üçer ilmek şu düzlerden gelen, bir de ortadaki ilmeğim vardı. Bakın bunu yaptıktan sonra bir, iki, üç, tekrar bakın göstereyim size. İpimi öne aldım. Bu yedi ilmeği boş olarak aldım. Tekrar bakın ipimi arkaya doğru geçirip bu sefer tekrar yine boşalacağım. Bağlayacağım yani burayı. yedi. Biraz da gergin yapacağım açıkçası. Tekrar öne alacağım. Yine aynı şekilde bir daha yapacağım. İki kere dolayacağım bu yedi ilmeği örmeden. Şöyle göstereyim. Hafif de gergin yapacağım ki şura büzsün diye. Şimdi bakın iki kere doladım. Tekrar normal öreceğim. bir, iki, üç düz. Oradaki fıstığımı değiştireceğim. Ters yapacağım. Tekrar bir, iki, üç düz. Yani üç düz, bir ters, üç düz yaptım. Bakın burayı da bağladım. Yana da fıstığımı yapmış oldum. Tekrar yana geçiyorum. Bir düz ilmeği öreceğim. Ortadakine yine tomurcuk ya da fıstık yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Takacağım ilmeğimi. Bunu tığ yardımıyla da yapabilirsiniz. Hepsini bir çekeceğim. Tekrar düzüm öreceğim. Bakın ikinci fıstıklarımı da yapmış oldum. Tomurcuklarımı da yapmış oldum. Şu yandaki pirinci yapacağım üç ilmek. Böylece bu sıramı da gördüğünüz gibi tamamlamış oldum. Arkaya geçiyorum. bir, iki. Hemen pirinç kısmını muhakkak değiştiriyorum. Tersi düz, düzü ters örüyorum. altı ilmek yine ters öreceğiz. altı. Yine tek olan ilmeğimiz düz denk geldiği için ters olacağız. Tekrardan altı ilmek daha ters. Yine on üç ilmeğimi ters olarak öreceğim. Bir önceki sıradaki gibi. Kenarda kalan üç ilmeğimi pirinç olarak öreceğim. Evet, geldik yeni bir sıraya. Bu sırada da Kenardaki üç ilmeğe bir şey yok. Onu değiştirerek örüyoruz. Artık içeri aldığımızı dışarıya, dışarı aldığımızı içeriye geri vereceğiz. Ne yapacağız öyleyse? Şu altı ilmeği çıkaracağım. Yine şu ilmekler öne gelecek. Şu şişimle arkadan üç ilmeği alırken bununla da bu üç ilmeği de önden geri şişime takacağım. iki, üç. Yine bir, iki, üç olarak öreyim. altı ilmeği düz. Oradaki tek ilmeğim ters tek geldi. Ters öreceğim. Şu üç ilmekle şu üç ilmeği yine yapacağım. Yani içeriye aldıklarımı tekrardan dışarıya, dışarıya aldıklarımı da içeriye vereceğim. Bu sefer tam tersi şekilde bakın. Bu sefer bu, bu, bu kısmı ön taraftan arkaya alacağım. Arkadan da öne alacağım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şöyle göstereyim. Ne yaptık? Bunları içeriye almıştık ya, tekrardan dışarıya burgu yaparak aldık. Kenar üç ilmeğimizde bir şey yok. Pirinç olarak yapacağız. Şöyle de göstereyim. Aşama aşama ilk önce tek tomurcuğu yapıyoruz. Sonra burguyu yapıyoruz içe doğru. Daha sonra hem iki tomurcuğu bağlama yapıyoruz. Daha sonraki sırada tekrardan burgularımızı dışa doğru yapıyoruz. Kenar üç ilmeğimiz sadece yer değiştirerek devam ederken bakın artık düzümüz üç ilmek oldu. Şimdi tam ortadakine bakıyorum, düz denk gelmiş arkada. Ters, düz ve ters. Yani ters, düz, ters. Ha, yanlış oldu. Düz, ters olacak. Ters. Buna dek getireceğiz. Şimdi tam ortadaki ilmeğim düz. Bu sıra ne olacak arkada? Terse dönecek. Ters, düz, ters, düz. Ters, düz, ters, düz, ters ve düz. Yani yedi tane ilmeğimi de arkada yine bir ters bir düze dönüştürmüş oldum. Tekrardan üç tane düzümü de örüyorum. Yandaki üç tane pirincime geçiyorum. Arka sırada o orta kısımdaki pirinç kısmımı tamamlamış oldum. Geldim bir sonraki sıraya. Yine işlem yapacağımız bir sıra. Bu sırada da yapacağız. Kenardakilere söylememe gerek yok. Değiştirerek uyguluyoruz. bir, iki, üç düz oldu. Bakın. Ne yapıyoruz? Yine değiştiriyorum. bir, iki, üç. Ortaya ilmeğe geldik. üç, üç, yedi idi ya tam ortadaki ilmeğe. Son tomurcuğumuzu yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Gördüğünüz gibi hepsini bir topluyorum. Tersmiş yanındaki, hemen onu düze çeviriyorum. Düz, ters ve düz. Şöyle göstereyim. üç düz ilmek. Düz, ters, düz, üç kenar ilmeği. Bakın şöylece son tomurcuğu da tamamlamış oldum. Arka sırada ne yapıyoruz? Yine yan ve yanları pirinç yapıyoruz. yedi ilmeği pirinç yapıyoruz. Üçer üçer terslerimizi örüyoruz. Yeni bir sıraya geçtik. Artık bu tomurcuk ve burgu işlemimiz tamamlandı. Şu mesafeyi öreceğiz. Bu mesafede nasıl yapıyoruz? Şu üç tane düzlerimizi normal örüyoruz. Aradakileri de yedi ve kenardaki üçer ilmekleri sürekli arkada da önde de pirinç yaparak örüyoruz. Ben yedi sıra yaptım. Ben bir gidiş gelişe yedi sıra derim. Gidiş geliş e, olmak kaydıyla toplam yedi sıraya tek tek saymadım. Gidişi de gelişi e, bir gidip bir geliş yedi sıra olacak şekilde yedi sıra ördüm. Siz isterseniz bu mesafeyi daha kısa da tutabilirsiniz. Daha uzun da tutabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Şimdi bakın birinci sıra bu. Yani şöyle tamamlayayım. Şimdi bir sıra diyeceğim. Aynı baştaki başladığımız hani dört sıra demiştim ya, bunu bu sefer aynı şekilde yaparak yedi sıraya tamamlayacağım. Ortadaki yedi ilmeği ve kenarlardaki üçer ilmeği sürekli pirinç yaparak yedi sırayı tamamlayacağım. Bu birinci sıramdı. Bakın önünü yaptım, arka sırasını da yaptım. Bir sıra. Hiçbir işlem yapmadan bu şekilde yedi sıra örünce geri döneceğim. Evet sevgili örgü severler, bakın hiçbir işlem yapmadan oralar, orta ve kenarları pirinç, yanları düz olmak üzere yaptık yedi sıra. Şöyle tam fıstığın üstünden sarsam şu ters kısımları bakın diş diş gelen yine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters olacak şekilde tam fıstığın üstünden saymaya başladığım zaman altı tane şöyle diş saydığım zaman model şeyi tamamlamış oldum. Bu benim ölçüm. Onu siz ister yedi sıra, ister on sıra, ister beş sıra tamamlayın. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Hemen kenarlara bir şey yapmıyorum. üç düzü de yapıyorum. Yine ortaya geldim. bir, iki, üç ilmek ördükten sonra tam ortaya ne yapacağım? Tomurcuğumu yapacağım.
üç, dört ve beş ve de şurayla birleştirip keseceğim. Düz, ters ve düz. bir, iki, üç düz, bir ters, bir düz. Gördüğünüz gibi fıstığı yapacağım. Yani aynı şu aşamaya geldim sevgili örgü severler. Aradaki mesafe bu. Daha sonra ne yapacağım? Diğer sıra burgu yapacağım. Daha sonra aşama aşama ilk bu tomurcuğu yapacağım. Daha sonra burguyu yapacağım. Daha sonra çift tomurcuğu ve bağlamasını yapacağım. Tekrar burgu yapacağım bir sonraki sıra. En sonda tomurcuğumu yapıp yine yedi sıra devam edeceğim. Sevgili örgü severler, burada dikkat etmeniz gereken kenarlardaki pirinç, oradaki pirinçler aşama aşama böyle devam edecek. Şu uzunluk sizin elinizde olan bir şey. Ben yedi sıra yaptım. Siz isterseniz beş, isterseniz on, istediğiniz şeye göre yapabilirsiniz. İsterseniz buraları tamamen ters de yapabilirsiniz. İsterseniz haroşa da yapabilirsiniz. Kafamızı karıştırmayız dersiniz. Tomurcuklu burgular yelek modelinin anlatımı da burada sona erdi. Umarım anlatabilmişimdir. Siz de anlamışsınızdır. Serifenin Örgüleri YouTube kanalında yepyeni videolarla görüşmek üzere. Evde kalın, hoşça kalın.